Zorlu mücadelenin ardından yanımda kazanan taraf Miami Yes'in oyuncuları var. Öncelikle tebrik etmek gerekiyor. Bir kişi harika bir mücadele çıkardınız. üç bir geriye düştünüz karşılaşmada. altı dörtlük skorla galip çıkmayı başardınız. Şampiyonluk umudunuzu bir sonraki haftaya da aktardınız ama bugün tabii ki de Friends F C yenerse şampiyonluğunu ilan ediyor. Mert, öncelikle maçın ilk görüşlerini senden alayım.
Öncelikle çok zorlu bir maçtı ve bir kişi eksik başladık. Tabii bu koşulla e, arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. Hepimiz kenetlendik. Hep beraber olduk.
İki gol ve iki kez direğe takılmışlığım var bugün.
Ya sorma abi, o <laughs> şanssızlık, o iki direk. Yani çok yorulduk. Herkes çabaladı burada.
Geçen hafta üzücü bir mağlubiyet vardı.
Evet, kesinlikle.
Bu hafta
Bunu çıkardık. Geriye de düştük. Geriden de geldik. Biz yaparız. Ben tüm arkadaşlarıma güveniyorum burada. Çok zordu ama yaptık ya. Vallahi yaptık.
playoff'larda yine bomba bir Miami Yes'in izleyeceğiz gibi gözüküyor.
<laughs> Kesinlikle. Kesinlikle. Bu arada Efe Dikmen kardeşime bu galibiyet armağan olsun tüm takımca.
O zaman
Ona armağan ediyorum.
o, buradan mesajlarını Efe'ye iletelim o zaman.
Aynen öyle. Efe Dikmen'e Gel Efe
Sözü de Deniz'e bırakıyorum. Deniz, senin de maç hakkındaki görüşlerini alayım.
Ee, karşılaşmaya biraz e, kötü başladık aslında. Geride başladık, eksik başladık ve e, çok fazla kontrataktan e, gol yedik. Ama daha sonrasında takımca dedik, e, yesek bile atmamız da gerekiyor sonuç olarak. Ondan dolayı e, ileri de çıktık. Goller, gollerle de süslendirdik hepsini. Tüm hepsini, tüm takıma tebrik ediyorum.
O zaman son kez ben de şöyle söyleyeyim. Playoff'larda öncelikle Miami Yes'ine, ardından karşımdaki yedi oyuncuya bir kez daha başarılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.